Hepinize merhabalar. Her ayın sonunda olduğu gibi büyüme göstergelerini değerlendireceğiz sizinle ama bu sefer bir farkla, o da tam da bugün gayri safi yurt içi hasıla verileri açıklandı son çeyrek için. Ve beklentilerin bir parça üzerinde açıklandı. %3,5 civarındaydı piyasa beklentileri, 3,4-3,5 civarında. %4 olarak gerçekleşti beklenenin üzerinde. Bir önceki çeyrekte biliyorsunuz %5,9'luk bir büyüme söz konusu olmuştu. %6'ya revize edildi o büyüme oranı. Ve dolayısıyla da 6'dan %4'e yavaşlama görmüş olduk. Kompozisyonuna baktığımız zamansa yine iç talep kaynaklı bir büyüme söz konusu. Dış talebin katkısı halen zayıf ama birkaç tane küçük iyi haber var. Bunlardan bir tanesi geçen çeyrekte olduğu gibi bu çeyrekte de yatırım büyümesi tüketim büyümesinin üzerinde gerçekleşti. Yatırımlar %10'un üzerine %10,7 büyürken tüketimse %9,3 geçen senenin aynı dönemine göre büyüme gösterdi. Geçen çeyrekte de bu böyle olmuştu ama kötü haber diyeyim, bir parça her ikisi de hem tüketimde hem yatırımda daha az büyümüş durumda. Bir de tabii büyümenin içerisindeki tüketimin payı çok yüksek olduğu için yatırımlar tüketimden daha yüksek büyüme oranına sahip olsa da büyümeye katkısı yine bir parça geride kaldı. 5 puanın üzerinde bir büyüme oranı tüketimden gelmiş oldu, özel tüketimden gelmiş oldu. Yatırımlar da 3 puanın bir parça üzerinde bir katkıda bulundu. Ne aşağıya çekti diyecek olursak stoklar ve de tabii dış talep. Dış talebin katkısı bir parça iyileşmekle birlikte ihracatın büyümesi sıfır. Hiç geçen seneye göre büyüme göstermiş. 0,2 daha doğrusu küçük bir büyüme göstermiş. Katkısı sıfır büyümeye. 2,7'lik bir aşağı yönlü etkisi var. %2,7'lik bir büyümesi var ithalat büyümesinin. Dolayısıyla da büyümeyi bir parça aşağıya çekmiş durumda. Bir de stoklar büyümeyi aşağıya çekmiş durumda. Harcamalar tarafından bu şekildeyken görünüm, üretim tarafından gayri safi yurt içi hasılaya baktığımızda deprem kaynaklı özellikle harcamalar dolayısıyla, aktivite dolayısıyla inşaatın %10'un üzerinde bir büyüme gösterdiğine şahit oluyoruz. Sanayi üretiminin ise %5'in üzerindeki büyümesi %1 küsurlara yavaşlamış durumda. Zaten hani sanayi üretim verilerinden de bunu görmüştük. Tarımda 0,2 gibi çok küçük bir büyüme oranına sahip olmuş bir son çeyrekte.
Bu kompozisyona baktığımız zaman aslında hani depremin desteklediği, deprem harcamaları veya deprem kaynaklı üretimin desteklediği bir inşaat aktivitesi, bir makine ve teçhizat harcaması aktivitesi, ama onun dışında da yine tüketim odaklı bir büyüme kompozisyonu söz konusu. Önümüzdeki dönemdeki verilere baktığımızda, büyüme göstergelerine baktığımızda henüz çok az veri var bu arada 2024 ile alakalı elimizde ama tüketim göstergelerinin hafif hafif de olsa yönünü aşağıya çevirdiğine şahit oluyoruz. Yani tüketici kredilerinde %40'a yakın bir büyüme vardı. Bunun %35'lere doğru yavaşladığını görüyoruz. Tüketim vergileri reel bazda %50'nin üzerinde bir artış vardı. Hatta 60'lara yaklaşan bir artış vardı son çeyrekte. Bunun %50'nin altına geldiğini görüyoruz. Tüketim göstergelerinden perakende satışlarda bir ivme kaybı var yine. Ocak ayına dair veriler henüz elimizde yok ama son iki ayın verisi şöyle kademeli bir şekilde aşağıya doğru geliyor. Dolayısıyla tüketim göstergeleri bir parça da olsa çok böyle acayip bir hızlı tüketim yavaşlaması vardır diyemiyoruz ama bir parça da olsa ivme kaybına işaret ediyor. Üretim tarafından baktığımız zaman verileri yine burada da kapasite kullanım oranları bir parça geriledi. Dayanıklı tüketim tarafında özellikle ticari krediler çok yüksek değil ama yani %22-23 döviz etkisinden arındırılmış bazı da büyümeler 20'lere gerilemiş durumda. Tüketim kaynaklı vergilerden bahsetmiştim. Bütçe kaynaklı harcamalarda da hafif bir düşüş. Elektrik tüketimi, konut satışları, otomobil satışları, bunlar hep ilk veriler. Yani yılın ilk aylarına Ocak ve Şubat'a dair veriler bir parça yavaşlamaya işaret ediyor. PMI 50'nin altında seyretmeye devam ediyor. Dolayısıyla da ihracat biliyorsunuz zayıf seyrettiği için üretime katkısı sınırlı. Bu yüzden de birinci çeyrekte yine kuvvetli bir büyüme oranıyla karşılaşacağız. Bu arada hani yanlış anlaşılmasın, %4 de son çeyrek için oldukça kuvvetli bir büyüme oranı. Birinci çeyrekte de böyle ama ikinci çeyrek itibariyle tüketimi baskılamak üzere çeşitli önlemlerin alınmasını bekliyoruz. Merkez Bankası'nın sıkı para politikasına devam edeceğini biliyoruz. Bu çok açık bir şekilde ifade edildi. Belki de başka başka yöntemlerle, yani likiditeyi çekmenin yanı sıra belki zorunlu karşılık artışları olabilir. Zorunlu karşılıklara ödenen faiz miktarında artışlar söz konusu olabilir.
Farklı önlemlerle diyelim risk ağırlıkları, tüketici kredilerinin risk ağırlıkları arttırılabilir BDDK tarafından, bu Merkez Bankası'nın yapacağı bir önlem olmasa bile hani bütüncül yaklaşım gereği böyle bir önlemle karşılaşabiliriz. Likiditeyi çekmek adına vergi artışları söz konusu olabilir piyasadan likiditeyi çekmek adına. Bu tür önlemlerle bu sinyalini aldığımız, şimdi sinyalini aldığımız yavaşlama ya dair göstergelerin daha da fazlalaşmasını bekliyoruz. Bu yüzden de ilk çeyrek bu anlamda yılın tamamını temsil eden bir yapısı olmayabilir ilk çeyreğin. 2024'ün tamamında %3'ün altında bir büyümeye doğru gittiğine şahit olabiliriz. Enflasyonla mücadele bunu gerektiriyor. Bu yüzden de daha kararlı, daha agresif olabileceğini düşünüyoruz ekonomi yönetiminin alacağı önlemleri. Bu da büyüme üzerinde tabii baskı oluşturacak. İlk önce tüketim tarafında ve bunun yansıması olarak da üretim tarafında bir baskı olacak. Ancak iyi haber, iyi haber derken iyi bir beklenti <laughs> diyelim. Yılın ikinci yarısında ve özellikle yılın son çeyreğine doğru küresel ekonomik aktivitede bir canlanma görmemiz söz konusu olabilir. Bu hem sermaye akımlarının biraz normalleşmesi ve gelişmekte olan ülkelere yönelmesi ve de ihracat aktivitesinde tabii Türkiye'nin ihracat aktivitesinde canlanmasını beraberinde getirecektir. Buradan büyümeye olumlu bir katkı görebiliriz. Ancak bunun yılın son çeyreğinden önce böyle çok belirgin olmasını beklemiyoruz. Daha çok 2025'in konusu olacak muhtemelen. Ama önümüzdeki en azından yani birinci çeyrek kuvvetli olsa da ikinci, üçüncü çeyreğin belirgin bir yavaşlama içinde olduğuna şahit olabiliriz. Tabii ki verilerle konuşuyor olacağız ve yeni veriler çıktıkça her ayın sonunda yine sizlerle birlikte değerlendirmeye devam edeceğiz. Şimdilik gayri safi yurt içi hasıla ilgili notlarımız bu şekilde. Yeniden görüşmek dileğiyle yeni verilerle hepinize iyi günler.